Multifiber, Profesör Doktor İsmet Bey bu üründen çok fazla bahsediyor. Çünkü sebebi ihtiyacımız olan günlük lifi karşılayabilmek. Bu çok önemli. Günlük lif alımını karşılayamadığımızda vücudumuz, bağırsaklarımız yeterince çalışamıyor ve kilo yönetiminde de günlük sağlıklı beslenmemizde de ihtiyacımız olan besinleri bu şekilde karşılayamıyoruz ve vücudumuzdan atmamız gereken atıkları atamadığımız için de ciddi sorunlar yaşayabiliyoruz. Lif bu konuda gerçekten çok büyük destek. Bunu düzenli kullandığınızda, hayatınıza yerleştirdiğinizde inanılmaz bir şekilde karnınıza güneş doğacak diyebilirim. Çünkü acayip bir şekilde rahatlatıyor sizi ve bu ürünle çok daha mutlu hissedeceksiniz kendinizi. Bunu söyleyebilirim. Çünkü eğer bağırsaklarımız düzenli çalışıyorsa, iyi çalışıyorsa çok daha mutlu oluyoruz. Bunları göreceksiniz ve günlük almanız gereken life nasıl bir destekte bulunuyor? Bir porsiyonunda 5 gramdan fazla yaklaşık lif var ve bunun formül bir shake'in hazırlarken kahvaltınızda içerisine dahil edebilirsiniz. Ara öğünde bir bardak çayla multifiberi ve aloe'yi karıştırıp, Probust'u karıştırıp mix and drink yapabilirsiniz. Farklı türlerde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, yoğurdunuza karıştırıp tüketebilirsiniz. Bir suya karıştırıp içine birazcık böyle aloe katıp belki bir iki meyve aromasını alabilmesi için içine atıp böyle içebilirsiniz. Çok farklı formlarda tüketme şansınız var. Multifiberi elma aroması var. Zaten kendisinden çok güzel bir koku, elma kokusu da taşıyor. Mis gibi açtığınız zaman böyle elma kokusu etrafa yayılacak. Tavsiye ediyorum bunu düzenli olarak hayatınıza yerleştirmenizi, günlük almamız gereken lifi tamamlayabilmek adına çok büyük bir destek sağlıyor.